Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanım, milletin sesi Gazi Meclisimizin neşesi olan sevgili
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'yla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüz dördüncü yıl dönümü kutlamaları kapsamında düzenlenen yirmi üç Nisan Milli Egemenlik Konseri'ni izledi.
Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda bu yıl birbirinden güzel etkinliklere ev sahipliği yapıyor.
Meclis Şeref Kapısı önünde düzenlenen AK Parti İstanbul Milletvekili ve besteci Yücel Arzen Hacıoğulları ile yüz elli kişiden oluşan Türkiye Yüzyılı Orkestra ve Korosu'nun konseri İstiklal Şairi Mehmet Akif Ersoy'un Çanakkale Şehitlerine şiiriyle başladı.
Umuduyuz. Çiçeklere yazılmışız.
Konserde Hacıoğulları'nın özel olarak bestelediği yirmi üç Nisan Marşı dört çocuk solist tarafından ilk kez seslendirildi. Marşın seslendirildiği sırada sahnede Filistin atkısı açıldı.
Mazlumların duasıyız. yirmi üç Nisan bize.
Vatandaşlar tarafından büyük ilgi gören konser sonunda Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Kurtulmuş Yücel Arzen Hacıoğulları'na çiçek takdim etti. Konserin ardından geçmişten günümüze Türk tarihini anlatan ışık ve mapping gösterisi yapıldı. Gösteriyle bin yetmiş birden iki bin yirmi dörde kadar geçen zaman meclis ana binasının yüzeyine yansıtıldı. Yaklaşık sekiz dakikalık ışık ve mapping gösterisinde millet iradesine atıfta bulunularak hakimiyetin sahibi millettir ifadesine yer verildi.
Yalnız Anadolu'nun değil, Kafkaslar'da, Balkanlar'da, Orta Doğu'da, Afrika'da her doğan...